Günaydın. Sen de erkencisin Bahar abla.
Ne haber Beyza?
İyi.
Sen hayırdır? Kimden saklanıyorsun burada?
Ne? Nasıl?
<laughs> Ya ne yapıyorsun burada diyorum kapının ağzında ya. Günaydın. Günaydın Beyza'cığım.
Günaydın komiserim.
Ne saklanması canım? Ben saklanmıyorum, yeni geldim. Ben şimdi geldim, kahve aldım.
Bahar abla da geldi. Şimdi çıktı hatta.
Bahar burada mıydı?
Hadi ya, ben görmedim hiç.
Nasıl görmedin?
Bilmiyorum, işe daldık herhalde. Benim imzalarım eksik ya. Savcılıktan sıkıştırıyorlar. Heh, burada, bana müsaade.
Oğlum acele etme, acele etme dur. Şu devriyeleri yazalım çıkarsın.
Hemen mi abi şimdi sabah sabah?
Hemen kardeşim hemen. Sonra aradım mı bulamıyorum kimseyi.
Vallahi başkomiserim rüzgar gibi girdin maşallah.
Herhalde kızım. Bahar, Hakan. Öğlen siz alıyorsunuz nöbeti. İlçeyi destekleyeceğiz.
Abi.
Abi ben alırım almasına da...
Ne oldu?
Benim şu diz ağrım tekrar başladı. Doktor randevum da var. Yani başka arkadaşa verebilirsen çok iyi olur aslında.
Hadi ya. Diz.
Hani geçmişti o? Sen iyiyim diyordun.
Yokumaya başladı tekrardan. Bir göstereyim diyorum, ne olur ne olmaz.
İyi kızım tamam. Hakan seni alır doktordan, oradan devam edersiniz.
Abi keşke. Keşke alsaydım ama mümkün değil.
Niye oğlum?
Benim arabanın lastiklerini değiştirmem lazım artık. Kaç aydır kışlıklarla geziyorum. Mahvoldu ya.
Bugün mü değiştireceksin? Hemen bugün.
Hı. Anca randevu alabildim abi.
Abi lastikçi de randevuyla mı artık?
Evet aslanım, randevuyla. Adamların da bir işi düzeni var. Öyle keyfine göre ben geldim deyip lastik değiştiremiyorsun. Artık o işler geçti. Geçti yani.
Bilmiyordum abi, kusura bakma.
Sen amma gerginsin bugün Hakan. İyi misin?
İyiyim, niye?
Tamam canım. Yani sizden hayır yok.
Sağ ol abi, kusura bakma.
Eyvallah Hüsnü abi. Ben lastikleri savcıya imzalatıp lastiklere gideceğim abi.
Anladım.
Ben de çıkayım.
Allah ne oluyor bunlara ya?
Hiç anlamadım.
Savcıya lastikleri imzalatmak ne ya?
Oh.
Ne yaptınız? Nasıl geçti?
İyi birader. Attık sizin devriyeyi döndük, ne olsun.
Abi, akşamı size yazmış Hüsnü başkomiserim. Gördün değil mi?
Hadi ya.
Bahar'la çıkarsınız birazdan.
Bahar'la mı?
Ulan her tarafım ağrıdı be.
Ha? İşte burada Hakan.
Burada tabii, nerede olacaktı?
Devriyeden yeni haber oldu da Bahar'ın. Onun şaşkınlığı var biraz.
Bahar, iyi misin sen?
Vallahi değilim aslında yani. Cemal'cim şu dizim rahat vermedi. Doktor da bolca buz yap dedi. Yorma dedi yani. Sana satsam bu akşamki devriyeyi. Ha?
Olur. Yani ağrın varsa.
Yani olmasa niye desin ki öyle? Ekip olmak böyle bir şey değil mi? Hadi Cemal'im, hadi çıkalım biz.
Tamam. Geçmiş olsun.
Sağ ol. Ben de kaçayım arkadaşlar. Hadi görüşürüz.
Hayırdır bunlar böyle?
Sabah da böyle yaptılar bunlar.
Gerçekten hiçbir şey anlamadım ben.
Çıkıyor musunuz Bahar?
Evet abi, Arda'yı bekliyorum.
Arda'yı mı?
Hakan'ın işi çıkmış da.
Allah Allah ya!
Yok abi yok. İşim falan yok. Devriye bende abi.
Herhalde sen de. İyi alıştınız ha birbirinize satmaya. Hadi çıkın hemen hadi. Yaz boza çevirdiniz benim listemi ya. Bozacağım sizi ha. Az kaldı.
Arda'nın gitmesi gerekti. Anahtar onda. Kapıda kalmış kız. Son dakika oldu biraz.
Anladım. Neyse canım, görevimiz zaten, gideceğiz tabii.
Tabii. Çıkalım mı?
Hı hı. Şu adamları bir bulup devreyi bitirseydik iyiydi.
Çıkarlar bir yerden. İlçedekiler halleder, merak etme. Saat 4 olmuş.
Hakikaten ya, çabuk geçti.
Sizin mahalledeki fırın açılmıştır. Hatta ilk börekte çıkmıştır.
Vallahi kokusu geldi burnuma ha.
Güzel. Tamam. Bastık mı 5 dakikaya oradayız. Ne dersin?
Hayır ya, ne gerek var? İstemez şimdi, hem sana ne?
Anlamadım. Sana ne derken?
Ya, sana ne işte? Ne alaka yani? Hem sen nereden biliyorsun ki benim sevdiğim böreği, fırını falan? Ne sana ne?
Bahar ayıp olmuyor mu?
Oluyorsa da oluyor.
Bak anladım. Canın sıkkın o akşam için.
Hiç böyle o akşamın lafını açma sakın. Hiç de bir şey olmadı o akşam.
Tamam tabii ki olmadı. Bak biz yüz yüze bakıyoruz. Böyle yapma, yakışmıyor.
Ben de onu diyorum Hakan. Kaç yıllık arkadaşımsın. Senin karın.
Eski karım.
Her neyse. Benim en yakın arkadaşımdı. O halimiz neydi öyle? Yakıştı mı bize hiç?
Bak ikimiz de çocuk değiliz, tamam mı?
Şaşırdın, gerildin bak anladım. Kimsenin aklında olan bir şey değildi o halimiz. Bende de aynı böyle emin ol. Ama biz yanlış bir şey yapmadık. Beni de kendini de suçlama. Asıl ayıbı o zaman yaparsın, tamam?
Nereye gidiyorsun? Konuşuyorduk.
Bitti konuşma. Devriye de bitti. Tek başına dönersin.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Ne haber?
İyi. Vakit varken şunların bir bakımını yapayım dedim.
Ha, iyi yapmışsın. Ben de telsizi şarja takacaktım ya.
Ben de bunları halledeyim çıkarım.
Tamam. Hadi görüşürüz, kolay gelsin.
Görüşürüz.
Selin Hakan'ı gördün mü?
Şimdi gördüm silah odasında.
Tamam, sağ ol. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Bizim bence konuşmamız lazım.
Neden?
Öyle. Bırakır mısın elindekini? Ben o gün seni üzmek ya da kırmak için öyle konuşmadım.
Biliyorum. Bana kızıp bağırıp rahatlamak istedin sadece.
Bu ne ya?
Hakan'la Bahar mı o?
Evet.
Ne oldu?
Bunlar telsizden mi konuşuyor bunlar?
Kim?
Hakan'la Bahar.
Ne?
Hayır işte bak. Ya yine beni dinlemiyorsun. Hakan, arkadaşız biz. Arkadaş ne demek?
Bu yaşa kadar bir iki tane arkadaşım oldu. Az çok bir fikrim var, sağ ol.
Hakan, bak delirtme beni. Normal bir şey miydi o gece olanlar? Olur mu hiç öyle iki arkadaş arasında?
Ne bileyim ben Bahar. Bana niye soruyorsun?
Kime sorayım?
Yani benim böyle bir şey kaç kere başıma gelmiş olabilir ki? Neden ben tek başıma bir halt yemişim gibi davranıp suçlar gibi konuşuyorsun benimle?
Aa, benim telsizim silah odasında kaldı. Mandalı da bozuktu. Hakan da oradaydı, Bahar da.
Çabuk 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 çabuk. Koş koş koş. Canlı yayın yapıyorlar salaklar.
Dur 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 dur.
Hadi.
Ne olmuş oğlum o gece? Ne diyor bunlar?
Usta sonra sonra yok bir şey. Hadi sonra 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 sonra.
Senin haberin var mı senin?
Yani bir garipler, bir garipler ama başka bir şey bilmiyorum.
Bak bilip de benden saklıyorsanız.
Aa,
Ya sen neyin peşindesin? Yürü yürü. Öf.
Oğlum olay lan!
Olsun yürü.
Hayır, yani tabii ki suçlama falan yok. Varsa da senden çok kendime.
Hı. İşte orada da ben yokum. Suçlamam. Neden? Çünkü tanıyorum. Seni de tanıyorum, kendimi de. İkimizin de kötü bir niyeti olmadığını bilirim. Arkadaşız evet. Sen benim çok iyi bir arkadaşımsın.
Hiç başka bir ihtimal gelmedi bugüne kadar benim aklıma.
Evet, benim de. Nasıl gelsin zaten? Aylin'le sen...
Oraya girme. Ne olur oraya girme. O beni terk etti gitti. Ne çektim, nasıl dağıldım çok iyi biliyorsun. Karşında ben varım, Aylin yok.
Tamam, haklısın. Zaten bu mesele de sadece ikimizin arasında. Ve ben seni kaybetmek istemiyorum. Arkadaşlığını.
Kaybetmeyeceksin. Aramızda bir şey olur olmaz bilmiyorum. Kafam senden daha karışık. Tek bildiğim sen benim için çok kıymetlisin. Bu asla değişmez Bahar, tamam? O yüzden biraz sakin ol. Lütfen sakin ol.
Tamam, anlaştık.
Güzel.
Bitti mi işin?
Bitti, çıkıyorum.
Geldiler.
Abi.
Hakan.
Selin, ne oluyor?
Şey yani ben çok özür dilerim. Benim telsiz içeride açık kalmış.
Sen şaka yapıyorsun.
Şaka olsa gülerdik değil mi? <laughs> Biz gülüyor muyuz? <laughs>
Tamam gevşeme sen de. Dikkatli olun kardeşim.
Vallahi ya hepsi benim yüzümden. Gerçekten çok özür diliyorum.
Neyse, tamam.
Ya benim arşivde biraz işlerim var.
Adli tıbba geçiyorum ben de.
Geç geç.
Görüşürüz abi.
Eyvallah abi.
Geç geç.
Tamam tabii.
Ya abi ya biz ne dinledik biraz önce?
Kızım bizi geç. Kim dinledi acaba başka?
Bizim kanaldaydılar. Herkes çıktı. Duyar olmamıştır başka.
Emin misin?
Tabii tabii tabii, sıkıntı yok ya.
Aramızda ha. Utandılar zaten, bir alt oldu da yok. Kapatalım bu konuyu ha.
Ama bunlar olur gibi. Ne dersin abi?
Hemen magazin ha. Hemen magazin ya. Dünden de hazırsınız ha. Gündeminiz de hazır. Al telsizini o mandalına da baktır, başımıza başka bir iş gelmesin. Çıkalım şuradan.
Aman aman tamam.
Hadi. Gelme sen de şöyle çirkin çirkin be. Öf! Hadi yürü.